Şu an yaşarken anne ve babalarımız kıymetini bilelim. Anneciğim, kimi zaman umutsuzca seni ararım. Issız çölde serap misali hayalini yaşarım. Anneciğim, kimi zaman umutsuzca seni ararım. Issız çölde serap misali hayalini yaşarım. Gözlerinde canlanır gülen gözlerin, kulaklarında çınlıyor sımsıcak sesin. Alışmak zor sensizliğe, anne neredesin? Neredesin anne? Anneciğim, giriyorsun kimi zaman düşlerime, yüzün solgun, tedirginsin, sakın beni düşünme. Anneciğim, giriyorsun kimi zaman düşlerime, yüzün solgun, tedirginsin, sakın beni düşünme. Gözlerinde canlanır gülen gözlerin, kulaklarında çınlıyor sımsıcak sesin. Alışmak zor sensizliğe, anne neredesin? Neredesin anne? Herkese.